YouTube kanalım Nurhanın El İşilerime hoş geldiniz, sefa getirdiniz sevgili hanımlar. Sizler için çok güzel bir model hazırladım. Modelim şöyle plastik boncuklardan oluşuyor. Dilerseniz modelimize geçelim. İyi seyirler arkadaşlar. Hemen şöyle modelimi göstereyim. Başlıyorum arkadaşlar. Bir zincir çektim. İki sefer tığıma doladım. Bir kutu atlayıp ikinci kutuya girdim. 3 seferde kapattım. Aynı yuvaya bir sık iğne girdim. Bir zincir çektim. İlmeğimi bu şekilde uzatıyorum. Girdim 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bu şekilde 10 ilmeği birlikte kapatıyorum. Ardından bir zincir çektim. Bir boncuk aldım. Bu şekilde sabitledim. Bir zincir çektim. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 zincir çektim. Boncuğun dibine girdim. Kapattım. Tekrar 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir çektim. İkinciyi kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 zincir çektim. Boncuğun dibine girdim. Üçüncüyü kapattım. İkişer ikişer zincirimizi arttırıyoruz. Bir zincir, 2 3 4 5 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ortadakine 15 zincir çekiyorum. Girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. 10 zincir çektim. Aynı yuvaya boncuğun dibine girdim, kapattım. 8 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. Bir zincir, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. 1, 2, 3, 4. kutuya girdim, kapattım. Bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Önce 2 2 arttırarak zincirlerimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Ortadakinden sonra ikişer ikişer eksilterek 12'den 10, 8'e düşürerek tamamladık. Çok güzel, kibar bir model oldu arkadaşlar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.